Fenerbahçe'de, yeni teknik direktör Jorge Jesus'un da kadroda düşünmediği Mesut Özil için, tam bir belirsizlik varken, Mesut'un menajeri Erkut Söğüt flash açıklamalarda bulundu. Mesut'un Fenerbahçe'deki geleceğini değerlendiren Söğüt, Mesut'un bundan sonra başka bir takımda oynayacağını sanmıyorum, bunu göremiyorum. Sadece Fenerbahçe, bu kadar. Sözleşmesinin bitmesine iki yıl daha var, eğer mecbur kalırsa başka kulüp aramaktansa, emeklilik olasılığı daha yüksek, dedi. Mesut Özil ile ilgili açıklamalarına devam eden Söğüt, yıldız futbolcunun futbol kariyerinden sonra e-spora gireceğini söyledi. Erkut Söğüt, Mesut, futboldan sonra e-spora daha fazla girecek, belki de bir e-spor oyuncusu olacak. Dürüst olmak gerekirse, Fortnite'da gerçekten iyi ve bir gün yarışırsa şaşırmam, sözlerini kullandı. Mesut'un Özil'in Arsenal'de oynadığı dönemde, Uygur Türklerini için yaptığı paylaşımlar için de konuşan Erkut Söğüt, otuz dört yaşındaki futbolcuyu, futbolun Muhammed Ali'si olarak nitelendirdi ve, Mesut Özil, bir kahraman, çünkü açık sözlü ve başkalarının söyleyemediği şeyleri söylüyor, diye konuştu. Mesut Özil'in Uygur Türkleri için paylaşımlarında Arsenal'in yıldız futbolcuya karşı tavrını da eleştiren Söğüt, Arsenal, siyasi olarak her zaman tarafsız bir kulüptü ama şimdi tarafsız değiller. Şimdi dünyadaki konular hakkında görüş belirtiyorlar. Bunu Mesut yaptığında, böyle şeyleri tartışmak istemiyoruz, demişlerdi. Değerlendirmesinde bulundu. Son olarak, Mesut'un Arsenal kariyeri için bir pişmanlığı var mı, sorusu yöneltilen Erkut Söğüt, hayır, Arsenal'de oynadığı zamanlar kulübü seviyordu, sadece sonu istediği gibi bitmedi. Bunu birçok futbolcu yaşayabilir. Örneğin Aubameyang da ayrılmak zorunda kaldı. Bu futbol. Açıklamasını yaptı. Bu arada UEFA Şampiyonlar Ligi'ne ikinci ön eleme turundan katılacağı için sezonu erken açan Fenerbahçe'de, Jorge Jesus fırtınası esmeye başladı. Portekizli teknik direktör ile yeni bir sistem ve yapılanmaya girecek olan Sarı Lacivertliler, elini çabuk tutup kadroyu bir an önce tamamlamayı amaçlıyor. yedi transferde durmaya niyeti olmayan Fenerbahçe'de, takımdan ayrılacak isimler de belli olmaya başladı. Jorge Jesus'un raporuna göre hareket eden yönetim, kadroda düşünülmeyen isimlere veda edecek. Öte yandan yüksek bonservis teklifi gelen, bazı futbolcuların da satışı gerçekleşecek. İşte o futbolcular. Transferin hızlı takımlarından Fenerbahçe, ilk olarak Lincoln Henrique ve Bruma transferlerini bitirdi. En az dört takviye daha yapmayı planlayan Kanarya'da geleceklerden çok gidecek isimler merak konusu olmuş durumda. Teknik direktör Jorge Jesus'un istekleri doğrultusunda takımdan ayrılacak isimler netleşmeye başladı. Portekizli çalıştırıcının raporu ve gelen transfer teklifleriyle birlikte, Sarı Lacivertlilerde tam on futbolcu ayrılığın eşiğine geldi. Fenerbahçe'de yeni sezon hazırlıkları başlarken, kadrodaki şişkinlik göze çarpıyor. Sarı lacivertlilerin A takım kadrosunda, antrenmana çıkan gençlerle beraber tam kırk üç futbolcu yer alıyor.
Fenerbahçe şu anda on sekiz yabancı futbolcuyla yoluna devam ediyor. T F F'den çıkacak karara göre, hiç transfer yapmasa da en az dört tanesini yollamak zorunda. Bununla birlikte yabancı kararı yedi artı dört çıkarsa, gidecek yabancı sayısı altı olacak. Gidecek oyuncularla ilgili karar, tamamen teknik direktör Jorge Jesus'a bırakıldı. Dünyaca ünlü hoca, takımın kadro yapılanmasında en önemli söz sahibi konumunda. Fenerbahçe bunun yanı sıra bir sol bek, bir orta saha, bir kanat ve bir santrfor olmak üzere en az dört takviye daha yapacak. Bu isimlerin gelişiyle kadro sayısı iyice yükselecek. Fenerbahçe'yi, gönderilecek oyuncular konusunda epey zorlu bir süreç bekliyor. Sarı lacivertlilerde, hem Jorge Jesus'un kadroda düşünmeyeceği, hem de satışından ciddi gelir elde edilmesi beklenen tam on futbolcu bulunuyor. Bu isimler, Enner Valencia, Filip Novak, Pelkas, Samatta, Tisserand, Berisha, Rossi, Max Meyer, Lemos, Ozan Tufan. Şanlı Fenerbahçemiz ile ilgili, son dakika haberlerini ve yaşanan gelişmeleri öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.